Bu akşam böyle gönül eylemeye geldik biz de buraya vallahi. <laughs> Zarife kızın yapraklarını birileri kemirmiş. Zarifecik ne yedi seni? Tırtıl mı, çekirge mi? Sanki tırtıl işi gibi ama incir yaprağını da hangi tırtıl yemiş? Yapraklar da temiz. Oo, kocaman oldu bile. Nasıl da güzel yapraklar. Uy, kim yedi seni, kim yedi? Ha? Oy Zarife oy. Zarifeciyi ziyaret ettik. Bir de Nazife'ye bakalım. Nazife ne yapıyormuş? Zarife'nin yapraklarını yemişler. Nazifecik ne alemde? Hoppa. Büyümüş büyümüş, o da büyümüş. İncecik kuru dal parçası neye dönüşüyor ya? Resmen mucize mucize vallahi mucize. Allah. Aa, yaprakları da sağlam. Ay, büyüme ucu da büyümüş vallahi. Sen nasıl böyle 20 günde bu kadar büyüdün Nazife?
<laughs> Aa, bak şuradaydı işte biz dikerken. Şurada hemen buradan yukarısı büyüme ucu. Çabucak büyüyor. İncirin de yaprak dokusu nasıl hoşuma gidiyor. Yapraklarda da şu an bir zararlı yok ama. Nazife'nin de keyfi yerinde. <laughs> Şurada da hayvanlar bir patika daha açmışlar. Bu patika gittikçe belirginleşiyor. Tam da böyle iki tane çamın ortasından geçiyor. Sanki böyle gizli bir geçit gibi olmuş aşağılara doğru giden. <laughs> Buradan sanki böyle dereye kadar gidecekmişiz de gizli bir bahçeye geçecekmişiz gibi. Daha önce çok görmedim. Bu ara böyle tek tük salyangoz görmeye başladım bugün. Salyangozlar çıkmışlar. Ağaçlar da çiçekleniyorlar. Şu an bir sıkıntımız yok gibi genel olarak. Çok bakımlı değiller ama ayakta kalacak kadar canları var hala. Bu akşam böyle gönül eylemeye geldik biz de buraya valla. <laughs> Onlar da orada öyle parkta baba kız <laughs> eğleniyorlar. Allah. <laughs> Burası resmen çocuk parkı, oyun parkı oldu bize. Bakalım arıcıklar ne alemdeler. Bakalım arıcıklar ne alemde. Aa, gün batıyor. Güneş iyice inmiş aşağılara. Süzülmüş. Işık ne kadar güzel. Ay keşke gözümle gördüğümü size gösterebilsem. Bu arada kaliteyle ilgili sürekli bir şeyler söyleyenler oluyor. Arkadaşlar şu an elimde oldukça eski model bir cep telefonu var. Onunla çekiyorum. <laughs> Hani o böyle büyük markalardan falan da değil böyle. Hani modelini duymamış olacağınız <laughs> muhtemelen bir cep telefonu, öyle söyleyeyim. Öyle büyük Mobil kameralarımız yok. Bir tane fotoğraf makinem var. Ara sıra onunla sabit videolar çekebiliyorum ama böyle profesyonel video çekebileceğimiz bir kameramız, ekipmanımız yok. Hatta bilgisayarımız bile bozuk. Çoğunu da o izlediğiniz videoların ben cep telefonunda, yine aynı cep telefonunda editliyorum. Yani olduğu kadar kusura bakmayın. Hani o çok kalitesiz, ne kadar titredi, takipten çıkıyorum. Yapabileceğim bir şey yok sizin için. Allah yolunuzu açık etsin. Umarım en büyük derdiniz böyle olsun. Allah başka dert vermesin gerçekten. Hoş gel, bir şey buldum. Ne? Bir şey oldu, gel. Aa, tam gözüm takıldı, bir şey gördüm, gel. Tek başıma görmek istemedim. Onun için öyle heyecanlı bağırdım. Korkma korkma, gel. Gel bak ne gördüm. Görmüyor musunuz hala?
Gördük. Erguvan mı o?
Bizim mi yoksa değil mi? Sen önce onu söyle. <gasps> Aman Allah'ım.
Erguvan mı bu?
Öyle görünüyor.
Niye bu kadar geç kalmış?
Bakımsız da kalmış, geç de kalmış.
Ne?
Efendim kızım.
Bu ne?
İçinde
<laughs> Aa, çok mutluyum şu an.
Ha, biz bunu kurumuş sanıyorduk ki Erguvan'mış.
Evet. Daha diğer dalları da bence bunun moraracak. Ay.
Erguvanlar açalı bir hafta 2 hafta oldu.
2 hafta oldu.
Çünkü daha önce biz gördük.
Gördük gördük, 2 hafta oldu onlar.
Biraz
Serin tabii de. Ay çok mutlu oldum. Ya bak gördün mü ne çıktı karşımıza.
falan
Olur.
O ne? O ne?
<clears throat>
O ne?
Efendim kızım.
Bu neden bize elini uzattı böyle?
Elini mi uzattı sana? <laughs> Tuttun mu elini?
Hı.
Benim kuzum.
Böyle mi yapacak?
Evet, merhaba demiş sana. Ne dersin? Güzel fikir değil mi? Güzel düşünmemiş mi?
Ben
Merhaba Luna, nasılsın? Ben sizin yeni güzel çiçekli ağacınızım. Tanıştığımıza çok memnun oldum. İnsanlar benim kıymetimi bilmemişler, dallarımı kırmışlar ama ben kırık dallarımın ucunda bile çiçek açtım. Bak görebiliyor musun? Bak orada bir dalı kırılmış, yine de ucunda çiçekler var, gördün mü?
Hı? Güzel değil mi?
Ekmeği düşündüğümüz şeylerden biri kendiliğinden çıkmış oldu zaten.
Evet. Evet. Ve kesinlikle bahçemizde olsun dediğimiz Luna'nın bebekken daha, ay gözüm doldu bak yine. İda'nın bostanında tanıştığı ilk ağaç.
Baba bana elini uzat.
Dışarıda bir ağacın altında ben ilk olarak bir arguvanın altında emzirmiştim Luna'yı.
Zaten sınırdaki ağaçlardan biri.
Baba.
Ah ne kadar güzel oldu.
Yani efendim
Baba. Bana elini uzat.
Erguvan benim için özel ağaçlardan bir tanesi. Luna'nın ilk gittiği şehir bostanı İda'nın bostanıdır. İstanbul'dakiler bilirler İda'nın bostanını. İda'nın bostanında çok güzel bir erguvan ağacı vardır arka tarafta. Arada biz onu ziyarete giderdik. Özellikle kutlama zamanlarında. Luna daha mini minnacıktı. Daha yeni doğmuştu yani. Güzel bir kutlama zamanıydı. Güzel bir Nevruz ateşinin başında.
Burası yavaş yavaş artık iyice izlerimizi taşımaya başladı. Artık daha fazla yuva gibi hissettiriyor gerçekten. Her gün biraz daha bizim oluyor. Bahçemizi oluşturalı bir hafta oldu. Fidelerimizi dikeli, dikmeye başlayalı. Domateslerimiz, salatalıklarımız, patlıcanlarımız, kabaklarımız, biberlerimiz var. Bahçe bu köşeden çok güzel görünüyormuş. Ben daha yeni fark ettim gün batımında. Güneş batıyor. Derenin sesi çok güzel, evet. Bir hafta oldu. Domates fidelerimiz bir haftayı yerlerinde doldurdular. Şu an sıkıntısız görünüyor. Fide kaybımız da yok. Fidelerimiz de hala sağlıklı. Şimdi ikinci posta fidelerimiz de geliyor. Yoldalar. Bunları hep bakın böcekler <laughs> yemişler. Herhangi bir ilaçlama ya da gübreleme de yapmadık. Şu an sıkıntı yok gibi hala. Toprak nemli. Sulama da yapmıyoruz. Şu an yağmurlarla devam ediyor. Bir sıkıntı yok gibi. Önümüzdeki hafta artık bunları ipe çekmeye başlamak gerekecek. Salatalıklarımız da bu taraftalar. Şuradalar. Şu sıralar salatalık, şunlar domates. Herkesin keyfi yerinde gibi. Bir haftadır bu anı bekliyorum. Tomurcuklarını ilk gördüğümden beri. Ladenlerimiz açılmaya başladı. Daha bir sürü tomurcuk var. Burası çok güzel olacak onlar açınca. Baba kız incirlerini kontrole gelmişler. Bir 5 yıl sonra aynı Bu kareyi çektiğimde nasıl görünecek acaba, çok merak ediyorum. <laughs> Şimdi geldim. <laughs> 3 saniye oldu. Ne kadar güzel görünüyor değil mi?
Hadi aç.
Orada bir fotoğrafınızı çekeyim mi üçünüzün?
Buradan alırsın.
Hayır, o görünmüyor orada. Sizi onunla birlikte. Nezifecik.